XTB'den iyi günler. Fed'in kararı sonrasında oluşan fiyatlamalara baktığımızda özellikle altın fiyatlarında 1375 Fed öncesi de vermiş olduğumuz bir hedef seviyenin direnç olarak çalıştığını görüyoruz. Tabii ki bu sert yükselişin ardından yaklaşık 1300'lerin altından gelen bu sert yükselişin ardından 24 saattir de 1375-1368 gibi bir bant aralığında sıkışan bir hareket görüyoruz. Bu açıkçası yükseliş sonrası oluşan dar bantta güçlü bir hareketi bize gösteriyor ama tabii ki bu hareketin devamının gelebilmesi için en azından belki bir gün daha 1355-1360 üzerinde kapanışlar olması lazım ki yukarıda o 1375 seviyesi aynı zamanda aylıklarda alıcılı piyasaya geçmek açısından da önemli bir seviye olması babında bir nokta. 1375'in geçilmesi için de en azından bugün gün ortasına kadar 1370'lere doğru bir hareketliliğin olması bu hareketin devamının gelmesi açısından önemli. 1375'i yukarıda izliyoruz. Aşağıda da 1360-1355 seviyeleri bu manada önemli olacaktır. Tabii bu seviyeler üzerinde yapacağımız kapanışlar önümüzdeki günler için güçlü hareketin devamını getirecek diyebiliriz. Euro dolar paritesine baktığımızda Euro dolar paritesinde de biraz daha yine altın fiyatlarında olduğu gibi o sert yükselişle birlikte 1.35 60'lara kadar olan hareketin ardından yine dar bir aralıkta 1.35 30'lar üzerinde 20'ler üzerinde kalmak isteyen bir görüntü hakim. Tabii ki bu güçlü yükselişin ardından oluşan bu dar bant hareketinin yine devamının gelmesi açısından zaten tüm periyotlara baktığımızda çok kısa saatlik periyotlarda biraz aşağı istek olsa da 1.35'lerin önemli destek olduğunu, 1.35'lerin üzerinde kalabileceğini, gerilemelerin belki bu manada alış fırsatı bile olabileceğini söyleyebiliriz. Ama yukarıda da en azından 1.35 60'ların, 1.35 70'lerin geçilmesi daha önce hedeflemiş olduğumuz 3. adım olarak gördüğümüz 1.37'lerin de bir yerde önünü açmış olacak. Ama bugün bu dar aralığın belki biraz daha devamı gelebilir. Biz yine de kritik noktaları verecek olursak altında 1370'lerin üzerindeki hareket olumlu olacaktır. 1360'ın altındaki hareket biraz daha dinlenmenin devam anlamına gelecektir. Euro dolar paritesinde de 1.35-60'ın üzerindeki hareketler tekrar ikinci dalga alışı getirecektir. Aşağıda da 1.35 seviyesi bu manada izlenecek destek olarak takip edilebilir. Herkese iyi günler arkadaşlar.